Bu ne oğlum? Oğlum benim de bu gifim var ya. Allah kahretsin, silerim. Haftanın görevi. Oyunlarda yaptığınız en ilginç karakter. Bak. Şimdi tabii ki de haftanın görevinden bağımsız şeyler de gelir.
Eksi atman olur.
Geçmiş olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yoshi. Yoshi. Yoshi.
Ya amına koyayım. Hı? Çok enteresan şeyler. Gökhan abi tekerlek. Siz niye benim stokluyorsunuz her beğendiğim şeyi? Yeter!
Bu kənçi göt balası uçuş zamanı ay belə əstidən pişdim deyərək təcili çıxış qapısının ruşkasını dartdı və hamısı yıxılıb götbaş oldular. Xeyr, xeyr, əslində kabinədəki hava təzyiqi qapını möhkəm şəkildə kilitləyir. Ona görə də nə qədər götüvü cırsanda açılmaz. Bu qapılar yalnız yerə endikdən sonra işləyir. Sadəcə ruşkasına toxunmaq belə siqnalları işə salır və heyətə xəbərdarlıq gedir. Bunu eşidən qəhi bələdçi qapını açmaq istəyən peysərin balası kimdir deyərək üstünüzə gələr və biabır olarsınız. İlk dayanacaqda sizi samalyotdan siktir edəcəklər.
Ne?
Abi çıplak karakter attım, sıkıntı olur mu?
Olur. <laughs> Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Çin'de harbiden ne oluyor ya? Yeter! Ha? Yo, chill man, chill. Ne yapıyorsun ya? Yurdumun oyunları. <laughs> Yaşandı ve bitti. <laughs> Mesajlar siliniyor. Finger My S2 tüm platformlarda yayındadır arkadaşlar bu arada. Yapmanız gereken tek şey DJ alttan D D D D D C D D D C alttan ses. At kötü classic sex sex ses.
İlaç gibi radyo.
Yapıyorum.
Lan Kerem Bürsin'in Hande Erçel'e olan yaklaşımları oldu. Her hareketi aşığım sana Hande olan yakışıklı oyuncu ne yapmaya çalışıyor? Erçel'in mutlu anlarını izlerken Kerem Bey o ne bakışlar, kavga çıkartır.
Bu ne?
Romantik serseri Hande Erçel'in kalbinin hırsızı aşk çocuğu Kerem giriyor devreye. Kadar romantizm fazla.
Evet, güzel bir şey. Güzel, komik.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Hı? Taşak kuş.
Koşarım peşinden sonunu bilmesem de. Yalvarsam fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çek.
Çorba diyor ha. Mercimek çorbası diyor.
Bunu izlemiştik. Elden Ring karakteri adam yakışıklı. Elden Ring karakteri yapmış ya. Yasak oğlum böyle bir şey. <laughs> Neydi bunun adı ya? Hasan Aslan mıydı bu? <laughs> Zaten 5 gündür belam oldu. Sürekli sürekli gelip gelip duruyor. Hakan Arslan mıydı? Hakan Aslan. <laughs> Hakan Aslan Bey. Türkiye ileri haritası mı? He. AI çizmiş. Çünkü Man diye bir yer yok amına koyayım Türkiye'de. Agın diye de bir yer yok. Diyarbakır. Koriç nere? Şuvullura nere abi? Şuvullura'nın yanında Şanlıurfa var. Ama Şanlıurfa. That's crazy. İstanbul gitmiş komple. Bir al almış İstanbul yerine. Telugha almış bir de. Kastamir, <laughs> Canir, Agır, Erzurum, Erzurum. Konya da Konya. Tüh. Karaman, Sanan, Eskisi, Eskisi, Eskisi. İki tane Çorum'um var. İki tane Çorum var hem de yan yana amına koyayım. Mor ve Musluk ve Ötesi. Ya bu ne oğlum? Deep Rock Galactic karakteri ve Peak karakteri. Deep Rock Galactic karakterin çok korkunçmuş. Deep Rock Galactic güzel oyun mu? Zemil. Bu ne, hangi oyun lan bu?
Neli bu ya? Ne?
Kimçi galiba.
Kimçi kim? Abi biber turşusu ve pilav gibi. Kusuyormuşum şimdi, ne komik olur. Oğlum. Kendi başına yemek, midem yanıyor şu an. Ben böyle bir şey bekliyorum işte ya. Budur abi. Dark Souls budur. Ne? Bu ne oğlum? Kankam tatilde Türk adam işte. Tam Türk adam. Roblox'ta Türk adam. What the fuck? Sarı Cyberpunk ve Elden yüzük. Cool shit. Baldur's Gate! Dark Souls'da yakışır bir karakter olmuş. Tomodachi Life ne la? Tomodachi Life hangi oyun ki? Hı? Nintendo shit. Reddit bitti o zaman. What the fuck? Bitti. Ben bir kusacağım. Kanka boya badana da bak, izleyin şimdi. Aferin sana. Aferin sana, temizlen. Bak görüyor musun? Sonra bu çocuk niye çok iyi kokuyor? Böyle aynı yere 20 kere yalıyor. Jölelemiş gibi oluyor. Heh, temizle. Temizle temizle. Oh. Oh mis gibi. Temizle. Heh. Biraz küçük parmağımı. Heh, tamam. Tamam, kolumu biraz temizle.